Bir volt açık. Belli belirsiz bir A1 var.
Peki efendim, çok teşekkür ederim. Şimdi tabii ki şimdi bugün konuştuğumuz konu koroner arter hastalığı. Fakat sizin değindiğiniz bunlar doğumsal kalp hastalıkları. Doğumsal kalp hastalıkları nedir? Efendim doğuştan kalbin içindeki sol ve sağ dolaşım arasındaki birleşmeler, yani delikler. Buna biz yukarıda olursa ASD diyoruz, alt tarafta olursa VSD diyoruz. Bir de kapakçıklara bağlı olarak bazı oluşum problemleri olur. Sizin çocuğunuzdaki prolaps dediğiniz oluşum, yani normalde kapak kapandığı zaman aynı seviyede kapanması gerekir. Ama prolaps olduğu zaman bu bir kısmı biraz yukarıya kalkmış oluyor. Biz buna prolaps diyoruz. Şimdi prolapsın önemi şu. Bunlarda kalp iltihapları daha fazla olur. Onun için bir diş çekiminden sonra, bir ameliyatından önce ve sonra antibiyotik alması gerekir. Bazen bulgu olarak göğüs ağrısı yapabilir, çarpıntı yapabilir. Biz bunlara hiçbir tedaviye ihtiyacı yok. Yapacağınız tek şey şu: yılda bir defa ekokardiyografi yapılacak. Ekokardiyografi normal olduğu müddetçe, mitral kapağında yetmezlik olmadığı müddetçe mitral kapak prolapsu hiç önemli değil. İçiniz rahat olsun.
Çok teşekkür ediyorum hocam. İyi akşamlar diliyorum.
Ben
İyi çalışmalar.
İyi akşamlar Süleyman Bey, geçmiş olsun.
teşekkür ederim.
Evet hocam, koroner arter hastalığını bize tanımladınız.
Evet.
Hemen belirtilerine geçelim. Belirtileri nelerdir?
Evet. Belirtileri şöyle, yani en önemli belirti tabii ki göğüs ağrısı. Yani hasta genellikle bize bir göğüs ağrısı şikayetiyle gelebilir. Bu göğüs ağrısı genellikle göğsün orta kısmında oluyor. Biz hep böyle ağrıdan bahsediyoruz. Aslında çok tipik bir ağrı değil.
Hı hı.
Yani bir sıkışma tarzında, bir rahatsızlık. Hatta bu ağrı illa göğüste de olması şart değil. Bazen evet.
Bazen şey derler hocam, işte kolum uyuştu, göğsüme birden ağrı geldi.
Evet. Ama önce göğsün ön tarafında başlıyor ve böyle yaygın bir ağrı olduğu gibi bir sıkışma tarzında da oluyor. Ve bu ağrı bazen sol omuza ve hatta sol kola yayılabilir.
Evet.
Fakat karın ağrısıyla gelen bir koroner arter hastası da olabilir. Hatta bazen bu çene ağrısıyla ile gelebilir.
Hı hı.
Bazen hiç ağrı olmaz.
Evet hocam, bir virgül koyalım, izleyicimiz var.
Onun için evet.
Bekletmeyelim.
Evet, peki.
Alo.
Alo, ben Ordu'dan arıyorum, Nesrin Kaymak.
İyi akşamlar Nesrin Hanım.
Benim bir annem var, kalbinden rahatsız, kalp ritim bozukluğu var.
Hı hı, dinliyoruz.
Ondan sonra kalp kapağı açık, kireçleme var. Bir de kalbi sızma yapıyor. Buna onun bir zararı olabilir mi?
Tabii ki zararı olacak. Bunlar hepsi yani şimdi şöyle, önce bir teşhisini bir koyalım önce.
Evet hocam.
Yani sizin dediğinize göre bir kireçlenme var değil mi efendim?
Evet.
Peki bu kireçlenme nerede? Kapakta mı yoksa damar?
Kalp kapağında.
Efendim?
Kalp kapaklarında.
Evet. Yani siz dediniz ki kapak açık. Aslında kapak zaten açıp kapanması gereken bir oluşum. Ama herhalde demek istediğiniz kapakta bir yetmezlik söz konusu.
Ha.
Şimdi onun için bu hastalığın teşhisi için tabii ki bir kardiyolog tarafından bu yapılır. Çok da kolay. Önce muayene edecek. Muayene ettikten sonra bir eko ile bu kapakta darlık mı var, yetmezlik mi var? Hem darlık hem yetmezlik mi var? Şimdi bu yetmezlik olsa bile, darlık olsa bile eğer önemli değilse zaten fazla bir şey yapılmıyor, gerek de yok. Ama çok ciddi bir darlık varsa, çok ciddi bir yetmezlik varsa o zaman belki ameliyatla, çok da kolay bir ameliyatla bu kapağın ya tamir edilebilir veyahut da bu kapak değiştirilebilir. Yani bu tip ameliyatlar çok rutin olarak yapılan ameliyatlar, içiniz rahat olsun ama önemli olan bu zamanında yapılması yani yapılması.
Ha, hocam. Tamam. Tamam hocam.
Yani kalp fazla bozulmadan bu kapak tamir edilmeli efendim.
Ritim bozukluğu da var.
Şimdi ritim bozukluğu genellikle kapak hastalıklarında özellikle sol kulakçığın büyümesine bağlı bir ritim bozukluğu oluyor. Bu ritim bozukluğu devam edebilir ama önce bu kapağın işini bir halletmemiz gerekir. Biz ameliyattan sonra veya da ameliyat sırasında da bu ritim bozukluğunu da gidermek mümkündür.
Oldu hocam. Bir de aort anevrizması hakkında bilgi alabilir miyim?
Anevrizma,
Aort anevrizması. Babam o yüzden öldü de yani onun neden kaynaklandığını, nasıl bir hastalıktan olduğunu bilemiyoruz.
evet.
Aort anevrizması.
Evet efendim. Şimdi anevrizma damarın normalden daha fazla genişlemesi. Yani damarın 1,5 mislinden fazla eğer genişlerse atar damarlar, biz buna anevrizma diyoruz.
Evet. Evet hocam.
Halk arasında buna baloncuk diyorlar. Şimdi aortanın neresinde tabii, acaba karında mı, göğüste mi?
Hocam karnına baloncuk yapmış. Onun aort anevrizması patladıkça karnına baloncuk yapmış, patlama derecesine gelmiş karnındaki.
Evet. Yani keşke zamanında doktora götürseydiniz. Çünkü anevrizma ameliyatları artık rutin olarak yapılan bir ameliyat ve gerçekten bunun sonuçları da çok iyi.
Hocam karnı şiştiği zaman gitmedi işte.
Ama yani
Sonradan en son teşhis işte Ankara'da öldü, ölüsü falan geldi de ben onun için bilgi almak istemiştim sizden.
evet efendim. Yani biz karındaki baloncuklar, aort baloncukları biz genellikle 5-5,5 santime kadar bekliyoruz.
Evet.
5 5,5 santimden sonra bir patlama ihtimali var. Onun için o rakama gelmeden önce biz ameliyat edebiliyoruz. Son zamanlarda biliyorsunuz artık bu işi ameliyatsız bir şekilde de halledebiliyoruz. Yani aort anevrizmasına çok güzel geliştirilmiş stentler var. Yani anjiyografi yapar gibi o stent yerleştirilir ve bu şekilde tedavi edilmiş olur ve karnı hiç açmadan.
Ha, oldu hocam.
Nesrin Hanım teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim doktorumuza bilgi aldığım için.
İyi akşamlar. Evet. Hocam koroner arterin belirtilerini anlattınız bize.
Evet.
Göğüs ağrısıyla başlıyor. Sol kola yayılıyor.
Şimdi göğüs ağrısı tabii ki ve dediğim gibi bu ağrı bazen atipik bir ağrı olabilir.
Hı?
Yani karında olabilir, çenede olabilir, omuzda olabilir. Şimdi ağrıyla birlikte nefes darlığı da olabilir. Yalnız nefes darlığı gerçekten koroner arter hastalığında çok kötü bir belirti. Yani aslında ilk belirti değil, çok geç çıkabilecek bir belirti. Ve nefes darlığı genellikle kalp yetmezliğine bağlı bir bulgu. Yani kalp yetmez, eğer koroner arter hastalığı kalp yetmezliği yapmışsa gerçekten o iyi bir haber değil. Onun için biz genellikle biz aslında keşke hasta çok daha fazla ağrıdan şikayet etsin istiyoruz. Çünkü bir hasta ne kadar ağrısı olursa adalesi o kadar canlı. Böyle bir hasta ameliyattan o kadar istifade eder. Ama hastanın eğer tek şikayeti nefes darlığı ise demek ki orada hücre ölümü olmuş, nekroz olmuş, yani kalp adalesi gerçekten geriye dönüşü olmayan bir harabiyet olmuş. Ondan sonra bu yani kalp yetmezliğine girmiş oluyor. Evet.
Hocam telefonumuz var. Alo. İyi akşamlar Şenol Bey.
İyi akşamlar.
Sorunuzu alalım.
Benim sorum, benim bir annem var 68 yaşında.
Ses gelmiyor yani.
Yalnız sesinizi duyamıyoruz.
Alo.
Alo.
Alo. Alo.
Ses gelmiyor.
Şenol Bey şimdi duyuyoruz.
Alo.
Duyuyoruz, anlatın.
İyi akşamlar hanımefendi.
İyi akşamlar. Alalım sorunuzu.
Ben Ankara'dan arıyorum da benim 68 yaşında benim bir annem var. Ben bunu 15 gün önce Ankara'da İhtisas